Baya e, uzaktaydı. Dediler buraya dokunmaz. 15 dakika sürmedi. Yukarıda evim yandı, burada restoranım yandı. Bütün hayatım bitti. Devletimiz sağ olsun. insanlara helal olsun valla. Özel tekneleriyle gelip tur tekneleri, deniz tekneleri. Ufacık tekne bile, jet ski bile geldi. iki kişi aldı götürüyor. Bakın şuradan aldı götürüyor şu anda insanlar başka oh. tekne. Buradan gitmemiz lazım ama. Vay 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 vay. Çok büyük mahvoldu. Ve bize doğru geliyor. Ve bize doğru geliyor arkadaşlar. Allah'tan rüzgar ters esiyor. O yüzden yangın çok yayılmadan inşallah bir an önce müdahale ederler. Evet, ilk müdahale başladı. Yeterli <laughs> boşaltın!

Bilekler yan bilekler camimizin önüne acil bir şekilde görülmeleri önemle rica olunur. Rabbim köyümüzü Abla yemek olduktan sonra 20 yıllık birikimimiz zaten bir daha yaptırma gücümüz de yok emekliyim nasıl yaptırayım bütün evlerimiz yandı böyle dışarıda kaldık 3 tane çocuğum var hanım da öldü perişanlık üstü işte abla. Allah'tan geldi ne yapalım?